Merhabalar, ben Gülfem Çelik, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi dekanıyım. Hepinize güzel bir gün ve güzel bir hafta diliyorum. Fakültemiz bin dokuz yüz kırk beşte kuruldu, yetmiş beşinci yılını kutluyor. Bu kapsamda biz de fakültemizi tanıtım faaliyetlerine özel bir seri çekelim istedik. Ben size, bize yıllardır, ben sekiz senedir bu işin içindeyim, yıllardır sorulan çok soru var. Biz de dedik ki bu sorulara cevap verelim ve bu da bizim bir yetmiş beşinci yıl hediyemiz olsun fakültemize ve fakültemizi merak edenlere. Parça parça bize en çok sorulan soruları ben sizlere anlaşılır bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Hepinize iyi izlemeler diliyorum.
Hocam, Ankara Tıp'ta Türkçe ve de İngilizce programlar arasındaki farkı çok soruyorlar. Bunun hakkında bir bilgi almamız mümkün mü sizden?
Hı hı. Şimdi Türkçe program tabii hani yetmiş beş senedir uyguladığımız bir program. Zaman içinde güncellendi. Şurada bakın onun yapısı var. Çok basit olarak göstereceğim. bir, iki ve üçüncü sınıfta, bir ve ikinci sınıfta vücudun yapısını anlatıyoruz. Nasıl çalışıyor, nasıl işliyor onu anlatıyoruz. Hatta şuradan göstereyim. Şöyle, heh, buradan göstereyim. Bakın şu altta birinci sınıfta, hatta böyle komponentlerini de koydum. Vücut nasıl çalışıyor ikinci sınıfa kadar? Yapısı nasıl? Hücre nedir? Dokular neler? Organlar neler? Nasıl? Midemiz nasıl çalışıyor? İşte beynimiz nasıl çalışıyor? Bunları öğreniyoruz. Üçüncü sınıfta da nasıl bozuluyoru öğretiyoruz. Mesela ne oluyor da insanın başı ağrıyor, ne oluyor da nefesi daralıyor, ne oluyor da kalbi çarpıyor, ne oluyor da bacağında şişlik oluyor gibi. Bunların yapısal özelliklerden yola çıkarak onlardaki bozulmalar anlatılıyor. Üç sene sürüyor. Daha sonra da Türkçe programda dördüncü ve beşinci sınıfta bizim klinik staj dediğimiz, hani mutlaka aşinadır izleyen arkadaşlarımız. İşte kardiyolojisi, kadın hastalıkları ve doğum, genel cerrahi gibi disiplinlerin halk arasında uzmanlığını bildikleri alanların stajlarını yapıyorlar. Dolanarak rotasyon şeklinde onu yapıyorlar. Son senede internlük dediğimiz artık sahaya hazırlanma. Küçük bir asistan gibi çalışıyor, araştırma görevlisi gibi çalışıyor internlerimiz. İngilizce programda başlıca fark bir, iki ve üçüncü sınıftaki önce bir yapı işlev bilgisi anlatılıyordu. Sonra üçüncü sene bozukluk bilgisi anlatılıyordu. Biz İngilizce tıpta bu ikisini birleştirdik. Yani önce bunun yapısı anlatılıyor, bu bardağın işte nasıl doldurulduğu. Ondan sonra da bu bardak çatlarsa ne olur onu da anlatıyoruz peşine. Bunu hani öğrenmeyi kolaylaştırmak için yaptık. Aslında kapsam aynı, iki sınıfın da kapsamı aynı, program yeterlikleri aynı, İngilizce ve Türkçe programın. Fakat izledikleri yol biraz farklı. Biraz bunda tabii Türkçe programın öğrenci sayısı birazcık daha fazla. İngilizce program da Türkçe programdan doğdu aslında. Onun anne ve babası Türkçe program. Orada güçlü olduğumuz yanları aldık. Sıkıntı yaşadığımız noktaları da yeni bir program olduğu için orada düzelterek ilerlemeye çalıştık. Ama onun, onda da tabii kendine özgü sistemler devreye giriyor. Dönem dört beş de entegre gidiyor. Yani İngilizce program full entegre bir sistem. Türkçe program yarı entegre bir sistem. Ama sonuçta hepsi aynı noktaya varıyor. Yöntemleri farklı. İkisinde de araştırma gayet yoğun. İkisinde de sosyal aktiviteler çok yoğun. Olanakların hepsi iki gruba da tanım, tanınıyor. Yani hani herhangi bir sınıfın diğerine bir üstünlüğü yok. Sadece programların ilerleyişi farklı. İçi, içerik aynı ama yöntemleri farklı. Olanaklar sunulan hocalar, öğretim üyeleri, kütüphane, her şey aynı. Yani mesela Türkçe programı seçen bir öğrenci İngilizceye sunulan bir olanaktan faydalanmıyor değil, öyle bir şey yok. Veya İngilizceyi seçen bir öğrenci aynen Türkçe programda öğrencilerimize neyi sunuyorsak onlara da sunuyoruz. O yönden gayet hani iyi koşullarda bir eğitim tanımlıyoruz. Umuyorum izlediğiniz bölümde soruyla ilgili yeterli cevaba ulaşmışsınızdır. Diğer sorular ve diğer cevaplar için devamında olan diğer videoları izlemenizi rica ediyorum. Başka sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Biz onunla da ilgili bir kayıt oluşturmaya çalışabiliriz. Hepinize güzel bir gün diliyorum.